Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda sizlerle doğal frekans analizi yapacağım. Öncelikle nasıl bir şekil çizip onun üzerine analiz yapacağımızı belirlemek için size şekli burada göstereyim. Şöyle bir masa çizeceğiz. Masamız iki katlı olacak. Şu şekilde masamızın iki katlı hali. Böyle bir masa çizip çelik bir masa ve bunun doğal frekans analizini yapacağız. Doğal frekansı bulmak neden önemli? Çünkü dışarıdan maruz kalacağı etkilerin frekansıyla eğer yapımızın doğal frekansı çakışırsa sonsuz bir rezonansa girer ve yapımız sarsılıp yıkılabilir. Bununla alakalı arkadaşlar çok acı bir örnek var. Tacoma Köprüsü. Mühendisler yapıyorlar. Çok güzel bütün hesapları yaptıklarını düşünüyorlar ama rüzgarın frekansı Tacoma Köprüsü'nün malzemesinin doğal frekansıyla çakıştığı için köprü yıkılıyor. Bu güzel bir örnek. O yüzden doğal frekansı bulmak önemli. Bu video o yüzden önemli. Birer mühendis olarak, mühendis adayı olarak doğal frekans nasıl bulunur? Şimdi onu göstereceğim. Şimdi buradan analizimize geçelim arkadaşlar. üç D, Deformable ve Shell olarak çalışacağız. Metre düzeyinde çalışacağımız için beş metre yeter bana. <clears throat> Bir line çizip line'ımızın başlangıç noktası sıfır virgül sıfır, bitiş noktası iki virgül sıfır. Bakın koordinatlarını girerek yazıyorum. E, şekli çiziyorum. Sağ tıkla Cancel Procedure Done. iki metrelik bir line'ımızı bir metre olarak arkadaşlar extrude yapalım ve böyle bir köprümüzün, köprü diyorum, masamızın üst kısmı. Şimdi bundan bir tane daha altına yapacağız ama öncelikle kenarlarından ayaklarını yapalım. Bu ayakları yapmak için şuradan basılı tutarak Create Datum Point, Enter Coordinate, Create Datum Point, Offset from Point, bunu yapıyoruz arkadaşlar, seçiyoruz. Bunu Y'de iki metre aşağı doğru offsetliyorum. Yani X'de sıfır virgül Y'de eksi iki virgül Z'de sıfır. Bakın ne oldu? Şuraya geldi.
iki metre çok mu yüksek oldu? Çok mu fazla oldu? Evet, çok fazla oldu. O zaman ben bir metre yapayım. Bir daha yapıyorum burayı. Seçtim. sıfır virgül eksi bir virgül sıfır. Evet. Bu güzel oldu. Burayı da yapıyorum. sıfır virgül eksi bir virgül sıfır. Bunu kopyalıyorum. Sürekli bunu kullanacağım zaten. Kontrol C. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Yapıştırdım. Aynı şekilde burayı da yapıyorum. Kontrol V. Ve gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu bunu silebiliriz. Nereden? Part, Features. İkincisiydi galiba. Evet diyor. Bakın aynı hangisi olduğunu anlamak için üzerine geliyorum. İlgili olan kırmızı oluyor. Onu sağ tıkla siliyorum ya da delete'e basarak. Şimdi bu işi yaptıktan sonra e, line'ları çiziyorum. Line'ları çizmenin yolu şuna basılı tutarak Create Wire Point to Point artıya basıyorum. Mesela şuradan şuraya bir wire, done, tekrar artı. Bu sefer buradan buraya done, tekrar artıya basıyorsun ve bunu her bir köşedeki noktalar için yapma suretiyle dört ayağımızda oluşturuyoruz. OK'ye bastık. Ve bundan sonra yapmamız gereken şunun aynısını tam orta noktaya getirmek, yani yarım metre aşağı doğru indirmek. İki katlı bir masamız olsun. Peki bunu nasıl yapacağız? <clears throat> Şu en aşağıda offset face var. Hatta bakın buna basarak e, remove face, buna basarak cover edge, yani bu değişebilir ama seçtiğimiz menüye göre yeri burada zaten. Offset, select face to offset basıyorum. Bakın şunu seçiyoruz, offset face'i. Done'ye bastık. Ne kadar offsetleyeceğiz? Bakın eksi sıfır virgül beş metre. Diğer parametreleri değiştirmiyoruz. OK'ye bastık. Ve bunu offsetledi. Ve arkadaşlar offsetledikten sonra herhangi bir şekilde nerede bizim cismimiz? Herhangi bir şekilde bunu ee, Partlamadı. Direkt bunu tek body olarak offsetledi. Done'ye bastık ve buradan çıktık. Şimdi yapmamız gereken property'ye girip malzeme özelliklerine girmek. Tabii ki doğal frekansı e, bunun nasıl bulunuyor? Kesinlikle yoğunluğunu gireceğiz çünkü yer çekiminin onun kütlesine yapmış olduğu etkiyi bulmak için yoğunluğunu gireceğiz. General Density yedi bin sekiz yüz elli kilogram bölü metreküp, Mechanical Elasticity, elastik özellik yirmi bir E üzeri dokuz, Poisson Ratio sıfır nokta yirmi dokuz girdikten yirmi dokuz girdikten sonra şimdi gelin sizlerle beraber Create Section deyip hem bu plane'ler için hem de bu beam'ler için ayrı iki tane section oluşturalım. İlki shell olsun. Homogen continue. Shell'imizin kalınlığı ne olsun? beş milim, sıfır nokta sıfır sıfır beş. Binde beş yani. Okey. Şimdi gelin bunu buna tayin edelim. Evet. Şu ikisini seçtik. Ve sıfır nokta sıfır sıfır beş metre kalınlığındaki section'ımızı bunlara tayin ettik. Şimdi yeni bir section oluşturalım. O da bunlar için bu sefer beam olacak. Truss değil, beam continue. Buradan arkadaşlar profilimizi ne seçelim? Rectangular mı seçelim? Box mu seçelim? Box seçelim bakalım. Burası sıfır nokta beş, sıfır nokta beş yani beş santim. Da sıfır nokta sıfır beş olsun. Burası da sıfır nokta sıfır beş olsun. Burası da sıfır nokta sıfır sıfır üç olsun. Yani beş santim kalınlık, et kalınlığı da üç milim. Okey. Okey. Gelin bunu bu sefer Shift'e basıp dört tane bacağı da seçelim. Ve Section ikiyi bunlara atayalım. Bizim bu bunların kalınlığını görmemiz için mesela bunlara biz kalınlık verdik ya üç boyutta bunu line e, normalde bu masayı böyle shell olarak değil de normal üç boyutlu olarak çizebilirdik. Bu sefer bilgisayarımıza daha fazla yük binerdi ama böyle line olarak şunları da beam olarak çizerek bilgisayarımızın sırtından yük kaldırdık. Ama biz bunu View'den, e, Part Display Options'tan Mesh e, render beam profile beş katına çıkarıp render shell profile e, thickness de beş katına çıkararak bunların kalınlığını görebiliriz. Bakın, shell render'ını beş katına kalınlığını çıkardık. Buradan gördük. Abarttık. Ama şunları görmedik. Neden? Çünkü beam profillerin her zaman buradan Assign Beam Orientation'ını seçip uzanımını göstermemiz lazım, belirtmemiz lazım. Ve dört tanesini de Shift'e basıp seçiyorsun. Kendi default olarak belirlediği buradaki uzanımı seçiyorsun, yönelimi. OK'ye basıyorsun ve artık kalınlıkları buradan gözüküyor gördüğünüz gibi. Tabi bu baya bir abarttık. Biz buradan tekrar bunun Play Display Options'tan Render Shell, Shell değil de hatta shell'i arttıralım, on yapalım, bir görün isterseniz kalınlığı. Beam'i de ikiye düşürelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Okey. Buradan sonra yapmamız gereken Assembly'e gelip bir tane kopyasını almak ve bir sonraki işimiz step'e gelip bir step oluşturmak. Tabi bu linear perturbation olacak ve frequency, frekansı seçeceğiz. Continue. Bizim value kısmına elli girmemiz isabet eder ve Lanczos metoduyla bunu seçeceğiz. Daha sonra incrementation yok load'a gelip dört tane bacağı şuradan sabitlemek. Create Boundary Condition'dan Symmetry, Encastre, Symmetry Displacement Encastre yapıyorsun. Shift'e basıp dört tane e, Shift'e basıp hepsini seçiyorum şunların. Yine seçemedim. Aslında yalnız e, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, seçemedim. Faremde hata verdi. Tekrar yapıyorum. Bunu seçtim. Bir dakika. Fare dondu. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Shift'e basıp seçiyorum. Mesela kazayla bunu seçtim ya. Bu sefer kontrole basıp tekrar onu seçiyorsun. Geri alıyor. Shift'e basıp eski e, seçimi devam ediyorsun. Encastre olarak bunları bağlıyorsun. Gördüğün gibi. Buradan sonra yapmam gereken tabii ki de meshlemek. Part olarak meshliyoruz. Buradan sıfır iki değil sıfır bir diyelim. Apply. OK. Ve hepsini şimdi güzel bir meshliyoruz. Zaten Şunları da meshleyelim bakalım. Şöyle. Bunlar zaten meshlendi arkadaşlar. Bunlar da meshlendi zaten. Şimdi jobumuzu oluşturalım. Continue. OK. Ve submit diyelim. Evet, şu an submitted ve running ve completed dedi. Şimdi inşallah beklediğimiz sonuçları görürüz. Results'a bastık. Buradan value elli sekiz, frekansı bir virgül yirmi bir cycle bölü time. Bastığımız zaman bakın birinci adımdaki frekansı bir virgül yirmi bir. Şuradan frekans analizi bu şekilde arkadaşlar. Aşağıda da her bir moddaki frekans değerini bize veriyor. sekiz şu an. Frekans analizi bu şekilde arkadaşlar. Buradan sonra yapacağımız analiz explicit analiz. Bunu da diğer videomda size göstermek istiyorum. O videoda şekli tekrar çizmeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.